Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz. Ben normalde
Normalde bu ikinci bölümünü çekiyordum ve bir baktım kağıtta girmişim. O yüzden biraz madene falan girmiştim ama evet. Yalnız ben evimin hangi yeri olduğunu unuttum. Sıfır tuvalda bizi ve hangisi bu? Yalnız akşam oldu, tehlikeli. Bir zombi aldım. Şuna sardırmayak bakın, akşam akşam. Sana sardırmıyorum abi. Geçen önceki bölüm bana mahvetti zaten bu bölüm. Evet, burası da burası tamam. Evimize geldik. Aa, benim yatağımda yatıyor.
Sen benim yatağımda mı yatıyorsun he? Ay ne diyor? Bir tane zümrüt karşı yirmi dört karada bir zümrüt. Ne oldu? Anlamadım. Karşıda karşı zümrüt diyor ama anlamadım. Neyse durun ben yatağımda yatsam ama bu ya o yattı. Neyse ben de üsttekini, aa üstte de çocuklar var. İn bakayım çocuk odamda ben bu arada kontam. <gasps> Bir aile yapıyorum. Bir yatakta artık bir şeye baksam. Balkonda hangi zombiye var diye. Balkonumuz da vermiş hanım. Tadını çıkarır. Yani. Tabii orada çocuk. Oy. Bakın manzara gel.
Yalnız hiç zombi falan yok. Gece güzel geçecek.
Gibi gecemiz. Lan sabah
Artık kendimize güzel şeyler yaparız. Evet, bu arada ben şey yaparken kasmak ve kasmak yaptım. Ee, tamam güzel. Ee, neydi? Burası değilmiş, tamam. Seni alalım. Neyse. Burası da geldi. Bu ağları çok güzel ya. Şöyle gerçekten neyse
yatalım. Şimdi yarın sabah bir sürü şeyler yapacağız. Evet, günaydın ailem. Artık bunlar benim ailem oldu, evet. Ailemizde şeyler vardı şimdi. Aa zombi. O ne la? Dom Ana. Ana. İskorta da durdu. Vallahi değildi bu. Nasıl örümcek sanla herkes uyudu. Onlar da kemiği arayayım bak. Kemikle ok buldum. Evet. Şimdi ben ne yapsam söyleme. Şunları alın.
Arkadaşlar evimizin bahçesine bir halam Yapalım. Nasıl bunları alıp
Şey yapsam ya, şu eğri, şu atları takamıyorum hiç. Ben ona taktım gerçekten ya. Gelin atla. Aa, sıkamıyorum, dur. Kır bakayım bu ara. Allah Allah, ben bu arada kaldım. Dur. Evet, tamam. Şimdi dur, sana bineceğim ben. Tamam mı? Bir dakika dur la, gitme la. Bizim püstümüz nerede su? Helal, evet helal. Bakın bunu buna takmam lazım. Bildiğiniz neden sıkamıyorum abi? Aa dur. Eğri koy. Ya eğri neden koyamıyorum ya? Lala değileceğim ya. Neyse tamam. Şimdi biz burada kendi tarlamızla köyde ne yapabiliriz? Şimdi ekinlerimizi toplayalım. Dur. Ne bakıyorum? Uyarıyorum akıllı. Neden uyuyorsam zaten. Tamam. Burada tarlamız sağ. Köy gayet iyi ya, güzel. Güzel bir köy yani.
Tamam ama yapacağımız bir şey yoktu. Şu meseleyi alacağım. Nedenini size söyleyeceğim.
O meseleyi aynı ki madene girirsek rahatlasın.
Aa, şimdi. Elime bir de havuz yapmak istiyorum ya evimize. Bu muydu bizim ev? Ya kendi evimi bulamıyorum. Şu bizim havuzumuz olsun ya. Gelsin evet. Evimize havuz yapıyoruz evet. Bakın bu havuz yaptım. Gerçekten
Değişik bir fikir ama olursa güzel olur. Şimdi sık bakayım, içindeki suyosunlar giderse. Suyosunların gitmesi lazım teker teker. Şöyle tamam. Burası o zaman bizim havuzumuz da. Tamam, süper. Bence güzel oldu ya yani. Bence süper. Sonra da şöyle düz yapalım dur. Şöyle şöyle. Tamam, mükemmel de bir havuzumuz oldu. Şurada bir atlama yapayım mı? Ne diyorsunuz? <gasps> Havuzumuza atlamak için. Şöyle şöyle. Şöyle dur. Topraktan yaptık ama olsun ya. Topraktan da olur. Of, çok iyi bakın. Oo! Yalnız valla iyi oldu. Yani, tamam. Süper havuz yaptık la. Ay, bütün takip edenleri bekliyorum. Evet, havuz. L G T ailesi olarak burası bizim havuzumuzdu. Süper. Evet, arkada da ne gibi bir şeyler da bir sürü şeyler. Örümcek ağını salan Suzi'yi de salarım. <laughs> Sizi seviyorum ama saktırmayın. Of, Suzi çok ağır. Ağır değil mi o kadar tam.
Dur. Bu ne kadar şey olabilir şuna baksam. Mesela ok bir inekin canına ne kadar azıtır? Evet. <gasps> Çok azıtmadan sel yapabilir miyim ok seli? Hani ok seli alın. Nedir onun adı ya? Ok su seli. Yapamaz mıyım? Lal lal ok işte. Yapamıyor mu? Neden yapamıyorum? Peki. Şunu da bir şey pişireceğim durun. Ee, bunu koyduk buralara. Tamam mı? Artık kendim de onda şu e, üzgünüm inek kardeş ama seni kesmem lazım. Kusura bakma. Vuramıyorum ki. İnek vuramıyorum la durun. Onu kasıyor. Kusura bakma. Seni severim ama evet tamam. Şimdi esliğimizi de al. Lan neden almıyorum? Nasıl onu çok kasıyor. Esliği sen alamıyoruz ya. Onun sena kasıyor. Aa, lerim yok. Benim sandık yapmam lazım. Dur. Bir dakika sandık. Sandık. Dursun söyle. Koy suya. Tamam. Oy benim lerim kalmamış be durun. Şunu suya koy. Bunu buraya koy. Oo. Su suya koy. Bu bu of tamam. Artık bir sandığımız doğduğuna göre her şey çok iyi tamam. Şimdi burada bunu kaynatıyor muyuz? Bu nedir ya? E, olmadı. Allah Allah Allah. Neyse dur. Şimdi havuzumuzu da yaptık ama artık arkadaşlar madene giyme zamanı. Evet. Bekledik bekledik ama artık mecbur gireceğiz. Hadi bakalım. Şimdi burada bence bir maden var. Hadi bakalım, hadi bakalım. La hayırlısı olsun. Valla madenin diğer katında mısın? Çok şanslı evet. Bu video biraz uzun olacak, kusura bakmayın. Siz değilsin. Bu arada derslerden dolayı size çok video çekemiyorum. O yüzden yorgunum yalnız. Arkadaşlar ekran kartımız dolmuş evet. Maalesef bu günlük bu kadar ama bir dahaki bölümde madenlerin içinden geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Ben Kralsın. Görüşürüz. Zombi.